Herkese merhaba. Bugün sizi tarihin çok ama çok derinliklerine dehasıyla dünyayı şekillendirmiş antik bir ismin, tarihin ilk belgeli dahisinin hikayesine götüreceğim. Size şöyle bir soruyla başlayayım. Dünyanın ilk bilinen mimarı, ilk mühendisi ve ilk hekimi kimdi sizce? Bu üç ünvanın hepsi tek bir kişiye ait olabilir mi? Bir an düşünün bakalım. Evet, inanması güç ama bu ünvanların hepsi ama hepsi tek bir kişiye aitti. Ve bu kişi aklınıza gelebilecek Da Vinci veya Aristo gibi isimlerden binlerce yıl önce yaşadı. Pekala, o zaman tanıştırayım sizi. Karşınızda İmhotep. Milattan önce iki bin altı yüz ellilerde, yani günümüzden neredeyse dört bin yedi yüz yıl önce yaşamış, Firavun Djoser'in veziri, sağ kolu, kısacası o dönemin en parlak zekası. İmhotep için kullanılan özel bir tabir var, polimat. Yani birden fazla alanda uzman, hatta dahi olan kişi demek. Düşünsenize, bir adam hem devasa yapılar tasarlıyor, hem insanları iyileştiriyor, hem de felsefeyle, evrenin sırlarıyla uğraşıyor. Zamanının çok ötesinde bir zihin, değil mi? Peki bu dehanın ilk elle tutulur, gözle görülür kanıtı neydi? Tabii ki bugün bile dimdik ayakta duran o inanılmaz eseri, mimarlığı. Şimdi İmhotep öncesi Mısır'ı bir hayal edin. En anıtsal yapılar bile çamurdan, kerpiçten yapılıyordu. E haliyle bunlar zamana karşı pek dayanamıyordu. İmhotep ise resmen bir devrim yaptı. Hayır dedi, biz sonsuzluk için bir şeyler inşa etmeliyiz ve Mısır mimarisini kalıcı olanla, yani taşla tanıştırdı. Bu sadece bir malzeme değişikliği değildi, bu bir zihniyet devrimiydi. Peki tarihin ilk piramidini nasıl tasarladı? İşte burası çok zekice. O zamana kadar mezarlar mastaba denilen tek katlı yassı yapılardı. İmhotep ne yaptı diyor musunuz? Bu mastabaları aldı, sanki dev bir Lego gibi üst üste koydu. Amacı neydi? Firavunu için gökyüzüne uzanan bir merdiven yaratmak. İşte o an, o basit ama dahiyane fikirle piramit kavramı doğmuş oldu. İşte Sakkara'da gördüğünüz o basamaklı yapı, o ilk denemedir. Ve bu sadece bir mezar değil, bu bir prototip, bir başlangıç noktası. Ondan sonra gelen o meşhur, o devasa Gize piramitleri var ya, hepsinin atası, hepsinin ilham kaynağı işte bu yapıdır. İmhotep'in dehası sadece taşla, binalarla sınırlı değildi tabii. Şimdi gelin mimarlıktaki ustalığından insan bedenini anlama sanatına, yani tıp alanındaki dehasına geçelim. Tıbbın babası olarak genelde Hipokrat'ı biliriz, değil mi? Ama durun bir dakika. İmhotep, Hipokrat'tan neredeyse iki bin yıl önce modern tıbbın temellerini atıyordu.
O çağda hastalıklar kötü ruhlara, büyülere bağlanırken İmhotep, hayır sorun vücudun kendisinde diyordu. Gözlem yapıyor, teşhis koyuyor, bitkisel ilaçlarla hatta basit cerrahi operasyonlarla tedavi uyguluyordu. Onun bu yetenekleri o dönem insanları için o kadar inanılmaz, o kadar akıl almazdı ki ölümünden sonra onu artık sıradan bir insan olarak görmeyi bıraktılar, onu tanrılaştırdılar. İmhotep, Mısır'ın tıp ve şifa tanrısı oluverdi. Bir düşünün, bir insan yaptığı işlerle nasıl bir etki bırakmış ki tanrı seviyesine yükseltiliyor.
İşte bu tanrılaşma onun mirasının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Gelin şimdi bu mirasın yüzyıllar değil binlerce yıl boyunca nasıl yaşadığına bir bakalım.
İmhotep'in hikayesi ölümüyle bitmiyor, tam tersine asıl o zaman başlıyor. Bakın, milattan önce iki bin altı yüz ellilerde bir vezirdi. Yüzyıllar sonra Mısır'da resmi olarak tıp tanrısı ilan edildi. Ama daha da ilginci, binlerce yıl sonra sahneye çıkan Yunanlılar ve Romalılar bile ona o kadar saygı duydular ki onu alıp kendi şifa tanrıları Asklepios'la bir tuttular. Adamın şöhreti yaptığı piramitlerden bile daha uzun yaşadı resmen.
Yani özetleyecek olursak İmhotep bize iki devasa miras bıraktı. Biri bugün Sakkara'da hala dokunabildiğimiz taştan bir anıt, diğeri ise bilimin yolunu aydınlatan gözleme dayalı bir tıp anlayışı. Biri maddeye, diğeri zihne dokunan ölümsüz bir etki.
İmhotep'in adı ve yaptıkları tam dört bin beş yüz yıldır unutulmadı. Bu insanı gerçekten düşündürüyor. Acaba bizim çağımızın dahilerinden, yenilikçilerinden hangileri dört bin beş yüz yıl sonra hatırlanacak, kimin mirası, kimin eserleri zamana karşı koyabilecek? İşte bu, üzerine kafa yormaya değer bir soru.